Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugün evime girdim, bir baktım ki bu ne ya? Bak masalarım kalkmış, buradaki şeyler kalkmış ve kendi kendine kalkmış abi. Benim hiçbir olayım yok yani, ben dokunmadım abi, dokunmadım, hiçbir şey yapmadım, kendi kendine kalkmış. Demek ki Sanalika bunu otomatik kaldırdı abi, bug varmış galiba. Yani zannet, zannettiğim kadarıyla. Her neyse, evet, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Sanalika'da eğleneceğiz abi. Seni, sizleri güldürmeye çalışacağım. Seni dedim pardon. Sizleri güldüreceğiz abi. Bu arada video geçmeden önce bir like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın ve kesinlikle yorum atın abi. Gördüğünüz üzere bak burası boşalmış. Şimdi ben burayı bir düzenlemem lazım öncelikle abi. Şimdi nereden düzenliyoruz? Şuradan mıydı? Heh, şurada düzenle var. Şimdi abi bakın masalar kalkmış ve masalar da buraya gelmemiş bak. Adamlar tamamen silmişler yani bak. Görüyorsunuz mu şuradaki şey? Noktalar var burada. Bunlar ne abi? Ne oluyor lan, burayı kapatıp açılıyor. Lan hayaletler mi var? Baksana şuraya, kapatıp açılıyor. <laughs> Hayalet var abi. <laughs> Masaya bakıyorum şu anda, bakın gördüğünüz gibi masa da gelmemiş ya. Yani Sanalika ekibi direkt silmiş abi. Silinmiş. Evet neyse, bunu böyle yapacağız. Koyacak bir şey de yok yani, ciddi konuşuyorum. Yani belki şunları koysak tamam mı? Ee, koyulmuyor buraya da, görüyor musun? Bak buraya da koyulmuyor. Buraya da koyulmuyor bir şey ya. Ya koyamıyoruz abi yani. Tamamen bozulmuş orası. Evimiz bozulmuş abi. Her neyse sıkıntı yok. Şimdi çıkalım buradan. Gidelim bir e, Sanalika caddelerine bir bakalım kimler var. Evet, ilk defa Albus'u da dolu görüyorum. Ben az önce girdim, hamileymiş, hayırlı olsun. Ne? Ne? Hamile misin? Yok artık. Kim hamile? Bu ki erkek mi hamile, kız mı şimdi anlayamadım. <laughs> Annesi. Ha. Hadi hayırlı olsun. Allah analı baba <laughs> analı babalı büyüsün. Hadi eyvallah, ben kaçıyorum buradan abi. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Evet. Pumanla'dayız biz değil mi? Evet, Pumanla'daymışız. sekizinci caddeymiş burası da. Caddelerin de ismini bilmiyorum bu arada gerçekten. Caddelerin ismini bilmiyorum abi ya. Abi birinci caddeyi biliyorum. İkinci caddeyi biliyorum. Bir de metro caddeyi falan. Mesela bu caddenin ismini bilmiyorum. Kaçıncı cadde? Beşinci caddeymiş burası bak. Vay be. Yani caddeler ezberimde değil ama mekanlar ezberimde abi. Ciddi, cidden böyle yani. Caddelerin isimlerini bilmiyorum ama yani isimlerini bil-, isimlerini derken şöyle diyeyim yani yerlerini biliyorum. Mesela burayı biliyorum zaten. Hepimiz biliyoruz ama caddenin ismini bilmiyoruz işte, ben onu söyleyeyim de. Evet, burada da insanlarımız var. Şimdi iki tane sevgili bulmalıyız abi. Bir sevgili bulalım, gidelim beni aldatıyor mu diyelim kıza, ya da erkeğe diyelim lan dün başkasına başka kızla yazışıyordun şimdi buna mı geçtin falan diyelim. Birazcık insanları bir trolleyelim abi.
Kum saati buradaymış. Aha kum saati. Bak ya bu hep videomda çıkıyor bak bu kız var ya. Kum saati. Kum saati. Neydi lan bunun ismi? İsmini de hatırlamıyoruz ki. <laughs> Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Lan Hakan diye. <laughs> Dur şimdi bir dakika. Şöyle kendimizi bir aleyküm selam. Ne yapıyorsun lan teneke? Sana bir dislike atayım ben. Ah! <laughs> Şaka yaptım şaka. Dur dur dur. Hadi like atayım hadi hadi acıdım. Sen ne yapıyorsun? İyi. Videodayım. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Şimdi Hakan dedi. Eh. Aleykümselam aleykümselam. Şimdi gidip abi şey yapmalıyız. İnsan bulmalıyız. Nereden buluyoruz abi insanlar ama? İki tane sevgili yok mu ya? Nerede lan abi? Bu kim? İrem Sanalika. Senin ben ismini. <laughs> İrem arkadaşlar mesela şöyle insanlar da var. Sırf süvari olmak için Instagram açıyor. X X X Sanalika. X X X sanalika. Yani ad soyad şeklinde işte. Ya açmayın abi yani yapmayın şöyle ya. Twitter açıyorsunuz, Instagram açıyorsunuz. Yok yani yapmayın abi. Gerçekten boş işler onlar. Açık konuşayım, boş işler abi. Ben mesela süvari adayı olmuştum. Şey yapmıştım. Sadece benim Instagram açıktı yani. Twitter'ları da öylesine yazmıştım ama kullanmıyordum. Peki tabii ki reddedildi başvuru da. <laughs> Reddedildi ama yani sıkıntı yok abi. Burada bir topluluk var. Selamın ee, beyler. Bayanlar. Bayanlar demeyi de unutmayalım abi. Kaydıraktan bayanlar. Hakan videoda mısın gene? Aha tanıdılar direkt. Allah kahretmesin ya. Of. Tam var ya insanları böyle Hakan video mu çekiyorsun? Evet video çekiyorum. <laughs> Hay Allah'ım bunlar kim lan? Soru Big. Bu kim? İğrençmiş bu arada, bakmıyorum. Başka güzel bir kız bulalım. Güzel kız bulalım şimdi arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Ona gidelim, bir sevgili olalım ondan. <clears throat> Miyav Buse, evet ismin de çok güzel. Buse. Sevgili olalım mı? Lan. Buse benim ol. Benim ol Buse. <laughs> Olamayız Hakan. Niye? Niye? Ben çok yakışıklıyım. Sen çirkin misin diye. Ben reşit değilim diyor. Kaç abicim o zaman. <laughs> Kaç kaç kaç. <laughs> Ay Allah şimdi. <laughs> Evet çıkalım abi. on sekiz yaşından altındaki insanlar bizim işimiz değil abi. Hemen çıkalım yukarıya. Başka bankadan bir şey mi çeksek acaba? Şimdi dur bakayım be. Fısıldıyor. Merhaba aşkım, nasılsın? <laughs> Konuşacak birini bulalım. Gel beni bul ya, gel. Gel gel. Gel gel. Ben varım, gel konuşalım.
<laughs> Şöyle gideyim bir dakika. Konuşuyordum. Ne diyor? Video al ulan beni. Lan çıkıyorsun zaten. <laughs> Zaten videodayım zaten şu an. Zaten videodayım. Söyleyeceklerim var. Ya gittiğim her caddede böyle tanınıyoruz ya. O birazcık kötü oluyor ama hem iyi hem kötü biliyoruz mu? Video çekerken kötü oluyor da. Normal değil yani. Bir problem yok. Şöyle bakayım burada ya iki tane sevgili var burada galiba. Ee, Vayif. Vayif. Kaç tane sevgilim var lan? Her gün başka erkekle. <laughs> Şöyle bir aralarını bozalım. İnşallah A F K değildirler. Bakalım A F K mı? Allah aşkına A F K olmasınlar, A F K'ymış. Neyse tamam boş ver. Ne diyor? Saymak da bitmiyor diyor. Adamım benim. <laughs> Kral ya. Bu kim? Gianna. Ben niye buna baktım gerçi? Niye ara sevdim be? <laughs> Abicim yok mu yani sevgili, iki tane sevgili ya? Allah aşkına ya. Sizden bir şey de istemiyorum ben. Bir sevgili görmek istiyorum oyunda ya. Bir sevgili göreyim ya. Heh. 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 Heh bak şimdi. Hoppel Atsaga. Kaç tane, kaç tane sevgilim var birader? Her gün başka kızla görüyorum seni. Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. Ne diyorsun ya? <laughs> Bak kıza bak, kız da şey yazmıyor. <laughs> Tamam Kiana koy, mal mal koy. <laughs> Çık abi. <laughs> Evet muhabbet şimdi sıkıntı. Bak şimdi dur, sinir. Her gün başka kızlasın. Aşkım diyorsun, diyorsun hepsine. Nasıl insansın sen kardeşim ya? Nasıl insansın sen ya? İspatla, ispatla diyor. <laughs> Neyse tamam, biz ortalığı kızıştırdık galiba. Kaçalım. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Daha fazla uzatmayalım. Daha fazla sanalika videosunun gelmesini istiyorsanız like at, kanala abone ol abicim. Bu kadar basit yani. Siz ne kadar like, ne kadar yorum atarsanız o kadar daha fazla sanalika videosu gelecek. Like sayısına göre videoları çekiyorum, unutmayın abi. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Crack it.